Yavuz geliyor yavuz da denizi yara yara Yavuz geliyor yavuz da denizi yara yara Biz düşmanlı yenleriz de başına vura vura Biz düşmanlı yenleriz de başına vura vura Yavuz geliyor yavuz da denizi aşağı aşağı Yavuz geliyor yavuz da denizi aşağı aşağı Askerinle bin yaşadı Mustafa Kemal Paşa Askerinle bin yaşadı Mustafa Kemal Paşa Yavuz geliyor yalnız da denkliğin yalan yalan geliyor yalnız da denkliğin yalan biz düşman mı biz de başından vura vura biz düşman mı biz de başından vura vura Yavuz geliyor yavuz da denizi aşağı aşağı Yavuz geliyor yavuz da denizi aşağı aşağı Askerinle bin yaşadı Mustafa Kemal Paşa Askerinle bin yaşadı Mustafa Kemal